Merhabalar efendim. Çin'in kuzey doğusundayım. Yani İç Moğolistan özerk bölgesindeyim ve orada da bir küçük şehirdeyim. Zhalantun şehrindeyim. Küçük şehir ama önemli ve büyük derin özelliği olan bir şehir. Yani küçücük şehri niye tanıtmaya geldik size? Anlayacaksınız zaten tanıtınca ve her şehirde gördüğünüz o I love e, Dublin, I love işte İstanbul falan burada da var. I love Zhalantun. Zhalantun e, demir yolu hattı üzerinde kurulan bir şehir. E, ve hani hani bazı şehirler vardır ya Türkiye'de de o e, şeyle bilinirler. Mesela Zonguldak'ın kömürle bilinmesi gibi. Demiryolu şehri ve onunla ilgili de güzel bir müze var şehri e, o yönünü anlatan. Şimdi içeri gireceğim. Zaten içeride daha çok detaylı bir bilgiyi onlar da bana verir, ben de size veririm. Evet. Efendim şimdi bir müzenin içindeyim. Çok güzel bir müze. Bu bin sekiz yüz, önce merak ettim ne zaman yapılmış bu Doğu e, tren, Doğu Çin tren yolu bin sekiz yüz doksan bir yılında yapılmış. Burada yazıyor. Ayrıca bu tren yolunu da size göstermek istiyorum. Bakın şurası Rusya. Rusya'dan başlıyor böyle ve bir de bu şekilde bu hattı Ruslar e, o zamanın e, hanedanı Çin hanedanından izin almışlar ve bu hattı yapmışlar. Burada bu rayları gördüm, merak ettim niye bu rayları burada sergiliyorlar diye. Sordum, bana dediler ki normalde rayların genişliği bir metre dört yüz küsür santimetre falan. Ama burada bin beş yüz yirmi dördü görüyorsunuz. Bu da Rusların standartıymış. Ruslar yapıyormuş o dönemde sadece. E tabii doğal olarak şeyi merak ettim. Peki trenler nasıl? Yani trenlerde sadece Rusların yaptığı trenler dolayısıyla bu raylarda gidebiliyor. Şimdi bu şeyde, müzede böyle güzel bir duvarda asma köprü e, resmi mi desem ne desem ki bilmiyorum, işte yapılmış. Çok hoş. Bu şehrin tabii eski tarihi bir köprüsü. Birazdan ben de bu köprüye gideceğim. Yani, e, bu köprüyü göreceğim yerinde. Hangi kapının önündeyim? Zhalantun'dayım. Asma Köprü'nün olduğu park burası. Zhalantun şehrinde. Asma Köprüyü de zaten içeri gireceğiz şimdi. Size parkı da göstereceğiz, köprüyü de göstereceğiz.
Ne güzel sallanıyoruz böyle. <laughs> Neden? Çünkü Zhalantun şehrinde bir asma köprüdeyim. Bu asma köprü bin dokuz yüz beş yılında yapılmış. Ruslar tarafından yapılmış. Köprü çok hoş. Dediğim gibi böyle insanlar geçtikçe şak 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 sallanıyor. Bir yandan da böyle donmuş bir göl var. Merak ettim. Daha doğrusu nehir. Bu nehir e, bir insan yapımı nehirmiş. Yani su, suni mi doğal mı diye sordum. İnsan yapımı bir nehirmiş. Şu gördüğünüz anıtta, taşta daha doğrusu neler yazıyor ben size özetleyeyim. bin dokuz yüz kırk beş yılında yapılmış. Çünkü kırk beş yılında Çin ve Japonya savaşırken Ruslar Çinlere çok yardım etmişler. Hatta bu yardımda beş askerlerini kaybetmişler. İşte bu, bu taş blok ve şu gördüğünüz anıt o ölülerin anısına.